Merhabalar arkadaşlar, Ders Kampı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi Peygamberler, Peygamberlerin Özellikleri ve Görevleri konusunu işleyeceğiz. Derse başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi dersimize geçelim. Allah'ın elçileri peygamberler. Allahu Teala emir ve yasaklarını insanlara iletmek için insanlar arasından elçiler seçmiştir. Bunlara peygamber, nebi veya resul denilmektedir arkadaşlar. Vahiy. Vahiy nedir? Vahiy Allah'ın peygamberlerine ilettiği emir ve yasaklara denir. Vahiy sadece peygamberlere gelir arkadaşlar. Vahiy nedir sorusuna Allah'ın peygamberlere ilettiği emir ve yasaklar direkt aklımıza bu gelecek. Ve vahiy sadece peygamberlere gelmektedir. Allah insanı diğer varlıklardan farklı yaratmıştır. Onlara akıl ve irade vermiş ve peygamberler göndererek doğru yolu bulmalarını istemiştir. Allah hayvanları, insanları ve bitkileri, canlıları, dünyadaki bütün canlıları insanlardan ayıran en önemli özellik nedir? Ya da şöyle söyleyeyim, İnsanları ayıran en önemli özellik nedir arkadaşlar? Akıl ve irade sahibi olmasıdır. Şimdi gönderilen toplam peygamber sayısı konusunda Kur'an-ı Kerim'de net bir bilgi geçmemektedir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısının yirmi beş olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Adem, İdris, Nuh, Hud, Salih, Lut, İbrahim, İsmail, İshak, Yakup, Yusuf, böyle böyle devam etmedir, etmektedir ve en son Hazreti Muhammed'le bitmektedir arkadaşlar peygamberlerimiz. Üç tane ismi geçen kişinin peygamber mi, evliya mı oldu konusunda herhangi bir net bir bilgi yoktur. Bu üç kişi ise Üzeyir, Lokman ve Zülkarneyn'dir arkadaşlar. Bu üç kişi peygamber ya da evliya ikisinden biridir. Peygamber demek de doğru olmuyor, evliya demek de doğru olmuyor arkadaşlar. Şimdi gelelim peygamberlerin özelliklerine ve görevlerine. Peygamberler insanlar için en güzel örnektir arkadaşlar. Çünkü peygamberler her türlü kötü davranıştan uzak dururlar ve insanların da kendilerini örnek almalarını isterler arkadaşlar. Allah peygamberlerin insanlar tarafından da örnek alınmasını istemiştir zaten. Bu yüzden de peygamberleri insanlara doğru yolu göstermek için göndermiştir.
Peygamberlerimizin sıfatları vardır. Peygamberlerimiz bize örnek davranış sergilerler. Aslında bu örnek davranışlarına verilen sıfatlardır bunlar. Sıdık, emanet, tebliğ, fetanet ve ismet gibi sıfatlar peygamberlerimizin sıfatlarıdır. Şimdi bu sıfatların ne anlama geldiklerine bakalım. Sıdık yani doğru olmak demektir arkadaşlar. Peygamberler doğru sözlüdürler, dürüsttürler, asla yalan söylemezler. Allah peygamberleri her yaşta yalan sözden ve yanlış davranıştan korumuştur arkadaşlar. O zaman sıdık deyince aklımıza direkt doğru olmak, dürüst olmak gelir arkadaşlar. Emanet. Emanet demek güvenilir olmak demek arkadaşlar. Peygamberler güvenilir insanlardı. Emanete hıyanet etmezlerdi. Hatta bunun çok önemli bir örneği sınavlarda da çok önemli karşınıza çıkacak bilgilerden birisi. Sevgili peygamberimiz çok güvenilir bir insandı. Mekkeliler ona peygamber olmadan önce bile Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed derlerdi arkadaşlar. Diğer bir sıfat ise fetanet. Fetanet ne demektir? Akıllı ve zeki olmaktır arkadaşlar. Peygamberler Allah'tan aldıkları mesajları anlamaları onların akıllı olduğunu ve insanlara ne şekilde ulaştıracaklarını, iletecekleri ise zeki olmalarından kaynaklıdır arkadaşlar. Yani fetanet demek akıllı ve zeki olmak. İsmet günahtan yani günah işlemekten korunmuş olmak demektir. Günahsızlık, temizlik, korunmuşluk anlamlarına gelen ismet, Yüce Allah'ın peygamberlerin her türlü günahtan korumasıdır arkadaşlar. Diğer bir şey ise tebliğ. Tebliğ, Allah'tan aldığı mesajları olduğu gibi insanlara bildirmektir. Tebliğ aslında ulaştırmadır, duyurma anlamına gelmektedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu dersin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve aklınıza takılan soruları yorum kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar.